bir hatıra. Amerika'da yayın yapan bir televizyon var. Evangelistlerin televizyonu. Birkaç sene evvel arada sırada izlerdim. Şimdi artık vaktim olmuyor izlemeye. Bir Ramazan akşamı orada bir Yahudi haham bir de o televizyonun rahibi, şey papazı oturdular. Bir Kur'an-ı Kerim İngilizce mealini koydular. Papaz hahama sordu. Bu Müslümanlar eğer güçlenirlerse ne yaparlar? Dedi ki ben şimdi size okuyayım dedi. 9. surenin 5. ayet. Okudu. Şimdi bakın burada diyor. Feyden selahal eşrul hurum. Haram aylar çıktığı zaman faktulul müştikini haytu vecettumuhum. Nerede bulursanız müşrikleri öldürün. İşte onları yakalayın, keşe başlarını tutun. Ve onları kuşatın, eğer inanır, zekat verirlerse serbest bırak. Sonra dedi ki bak şimdi Ramazan'la haram aylarını karıştırdı. Şimdi dedi bir hafta sonra dedi Ramazan'a şey haram ayı bitecek. Bunların vazifesi bir hafta sonra bizi nerede bulurlarsa öldürmektir. Şimdi işin daha ilginç tarafı aynı günler Türkiye televizyonlarında da bu durum tartışılıyor. İsim vermeyeyim. Bazı böyle Kur'an'da uzman gözüken insanlara bu ayeti soruyorlardı. Efendim aslında işte bütün, bütüncül bakmak şu var falan filan. Bir de bir doktora tezinde beni şey yazmışlar. Jüriye yazmışlardı. O da da isim vermek istemiyorum. Çünkü çok tanınmış insanlar. Şimdi getirdi o öğrenci İslam toplumuna Müslüman gayrimüslim ilişkileri. Açtım. Alacaksınız kılıcı elinize, çıkacaksınız sokağa, rastlayanın kellesini uçuracaksınız. Bu ayet-i kerimenin hükmü gereği. Ona dedim sen ne yapıyorsun ya? Bu dediğim o tartışmalardan bir iki sene evveldi. İşte dedim ki sen böyle gider yani. <laughs> dedim ki sen hiç Mümtahine suresinin 8 ve 9. ayetlerini okumadın mı dedim. Burada merkeze konacak ayet bu değil ki. Merkeze iki ayet Mümtahine 8 ve 9. ayetlerdir. Orada Allahü Teala buyuruyor ki: La yenhakumullah wa nilladin elam yuqatilukum fi din, elam yuxlijukum min diyarukum entabruhu ve tuqsidu ilayhim. Allah inandığınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkışmamış ve sizi ülkenizden çıkarmamış kişilere karşı bir yasak koymaz. Onlara iyilikte bulunmanız ve değer vermenizi yasaklamaz. Allah değer verenleri sever. İnne ma Allah'ın koyduğu yasak sadece şu konuda. Lillezine katelukum fit din. İnanç konusunda sizinle savaşmış olanlar. Bir, bir dakika. İnne ma yenhakumullah anillezine katelukum fit din. Ve ahrecukum min diyarikum ve zaharu ala ihracikum. Sizi inancınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkmış. Sizi ülkenizden çıkarmış. Çıkarmanıza destek vermiş. Üç tane kırmızı çizgi sayıyor Allah. İnancınızdan dolayı sizi ülkenizden çıkaran, sizi inancınızdan dolayı öldürmeye kalkan, hakaret eden değil. Şimdi siz şey yapıyorsunuz, bizi böyle görüyor. Tabii görecek adam Müslüman, adamın Müslüman olmasını bekleyeceğiz. Tabii ki bana şey yapacak. Musa Aleyhisselam'ı Firavun terörist gördüğü zaman, bunu Allah Kur'an-ı Kerim'e yazdığı zaman yani şey bir bunu niye yazıyoruz Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Kerime demek ki bize de diyecekler ama bunlara katlanmak zorundayız. Ondan sonra üçüncüsü de üçüncü kırmızı çizgi de diyor sizi çıkaranlara destek vermek. E peki şu Tevbe suresinin beşinci ayeti ne? Bu üç kırmızı çizgiyi de çiğnemiş olan Mekkelilere karşı. Mekkeliler bununla kalmamış. Özel, özel, bir durum. Özel bir durum. Bununla kalmamışlar. Zaten başında var. Beraetü minallah ilerlediğine ahetü minel müşrikin. Antlaşma yaptığınız, antlaşmayı bozmuşlar bunlar. Peygamberimiz Mekke'ye girmiş, hiçbirisinin burnunu kanatmamış. Bunlara 15 ay hiç dokunmamış. 15 ay sonra 4 ay daha süre tanıyor. Yine de süre veriliyor. Ayrıca 4 ay daha süre veriyor. <laughs> Hocam zaten o surenin adı Tevbe Suresi. He. Yani o da ayrıca önemli. Ama şimdi gerek. daha önemlisini soru söyleyeceğim. Şimdi Sayın Kırbaşoğlu, bir, bir taraftan söylediği olgudan hareket konusu, evet gerçekten, ve bizi bu konuya sevk edenler olgular oldu. Ama o eski, bizim o kültürde ne diyor biliyor musunuz? Dört mezhebin dördünde de gayrimüslimlerle ilişkiler Tevbe suresinin beşinci ayeti üzerine kurulmuştur. Açmazlığının biri yani. Ve o doktora tezini yapan çocuğa dedim ki, ya kardeşim sen bu ayeti görmedin mi? Hocam hiçbir mezhepte yazmıyor ki dedi. Evet, ilginç bir şey. Şuna Ondan düşünürüz. sonra ve açın şunu yazar bir şeyler tefsir kitapları. Tevbe suresinin 5. ayeti o ayeti nesketmiştirdir. Ya milyarda bir ihtimal yok onu bir nesketmesine. Ama siz gelin görün ki Tevbe suresinin bu ayetiyle 240'a yakın ayet neskettirilmiştir. Ve şey de ve bizim e, şimdi mesela usulü fıkıh ve usulü tefsir deniyor. Bu çok güzel o çok güzel demek benim çok işime hesabıma gelir. Ama şimdi söyleyeceğim sözler bir sürü insanı benim aleyhime şey yapacak. Ben o usulü tefsir ve usulü fıkıhtaki kavramların tamamının teneke gibi işi, iki, içi boş kavramlar olduğunu biliyorum. Mesela şeyde usul işte tefsirci hocamız var. Nesih kelimesinin tarihi Kur'an'a aykırıdır. Ya siz usul koyuyorsunuz kardeşim. Onun için biz burada eğer yapabilirseniz bu, bu, ama bu zor bir iştir ben onu söyleyeyim. Ama ben hazırım. Ben bu, en az 60-70 tane konuda şimdi anlattığım gibi araştırmam var. İnternet sitemize girenler bulabilirler onları. Sitemizin adresi adresi? Sitemiz suleymaniyevakfi.org bir de Kur'an dersi.com diye sohbetlerimiz var. Evet. Ha bir şey bak Musa Bey Kuparlasın çok diyorsun. önemli bir husus söyleyeceğim. Bu karikatür krizi dolayısıyla Kur'an dersi.com sitemizde sohbetimde bizim o sohbete hem insanlar katılıyor hem de siteden bütün dünyaya yayınlıyoruz aynı şekilde canlı. Çin'den Çin'den birisi bir e-mail göndermiş. Orada bir Müslüman. Çünkü Çin'de 100 milyonun üzerinde Çinli Müslüman var. Epeyce de şey Uygur var. Türkleri var. Epeyce de Uygur Türkleri var. Uygur, Türklerinden birisi mesaj göndermiş. İşte Abdullah Hocam'ın falanca günkü hemen ay iki gün sonra göndermiş. Ya hocam Allah razı olsun. Ben şimdi Sokağa çıkıp da oradaki Çinlileri öldüremediğim için kendimi günahkar hissediyorum. <laughs> Bu Ama bakın ciddi bir algılama var mı gerçekten? Yani hayır, ağlama değil yani. efendim. Siz kitapları okuduğunuz yani zaman bunu hayır, görüyorsunuz. Yani.